Ee, bazı arkadaşlarınızdan bana gelen yorumlardan e, hep görüyorum Fenerbahçe'yi nasıl durduracağız? Fenerbahçe uçuşta, Fenerbahçe kaçışta, ne yapıyorlar? Kadroları nasıl? Neden böyle oluyor? Formasyonu nedir? Durdurulabilirler mi? Falan gibi sorular geliyor. Tabii bunu bilmiyoruz. Bu soruların cevaplarının hiçbirisi net olarak yok ama ne oynuyorlar? Şimdi şu yanımda gördüğünüz e, yerden Fenerbahçe'nin oyun planını, genel olarak çıkarttığı ilk on biri, oyuncu değişikliklerini vesaire konuşacağız. Ama bundan hemen önce her zaman ne diyorum? Eski videoları da lütfen izleyin, like atın ve yorum atın. Bunlar en önemli şeyler. Kanalın gelişimi açısından başka türlü maalesef ilerleme olmuyor. Like'lara, yorumlara çok ihtiyaç var. Özellikle de videoların izlenmesi konusunda desteğinizi tekrar istiyorum. Şimdi dönelim Fenerbahçe ne yapıyor kısmına. Bakın Fenerbahçe ne yapıyor? Oyun formatları dört iki üç bir, bu neredeyse hiç değişmedi. sekiz maçtır. Avrupa maçlarında da pek değişmiyor. Ama ligde şunu söyleyebiliriz ki sekiz maçtır bu hiç değişmedi. Kalede Livakovic, ona çok güveniyorlar. En son milli takımdaki performansı biraz onları üzdü. Hırvatistan milli takımıyla oynadığı hem bizim maçta hem Galler maçında. Ee, özellikle bizim maçta Barış Alper'den gol yedi diye falan e, bayağı bir <laughs> sinirliler ona. Neyse, Livakovic burayı devraldı Altay'dan ve muhtemelen de hiç değişmeden sezon sonuna kadar devam edecek. Sağda, sağ bekte e, Osayi Samuel'i görüyoruz. Osayi sakat ya da cezalı olmadığı sürece orada oynamaya devam eder. O onların oyun planında defansif olarak çok önemli. Ofansif yetenekleri çok sınırlı bu oyuncunun ama defansif olarak çok hızlı. Bakın ona dikkat etmek lazım. Çok az arkaya adam kaçırıyor. Bu en önemli konu. O yüzden de İsmail Kartal sürekli Osayi Samuel ile burada sağ bekte onu hep hazır tutuyor. Ee, onu söyleyelim. Orta ikili de e, orta ikili tamamen yeni isimlerden oluşuyor. Djiku ve Becao. Birisi İtalya'dan, birisi Fransa'dan. İkisi de açıkçası Fenerbahçe'de oturdu diyebiliriz. Özellikle de ligdeki zayıf takımlar karşısında çok kolay defans savunma yaptılar. Çok az gol yediler. Ligin en az gol yiyen takımı ve bu iki oyuncu birlikte oynadığı zaman da neredeyse hiç gol yemediler. Ee, hem burada Djiku hem burada orta ikili de Becao. İkisi de Fenerbahçe'ye ciddi katkı veriyor, onu söyleyeyim. Ve bu ikili burayı tamamen kapattı. Bu ikili ile ilgili biraz şey e, yapmaya çalışıyorlar. Eskiler bilir Uche Hög ya da Galatasaray'da Song Thomas falan gibi böyle ikili e, yapmaya çalışıyorlar. E, orası oturmuş gibi gözüküyor. Fenerbahçe yaklaşık e, Ali Koç dönemindeki altıncı yılında e, ilk defa bir doğru bir stoper ikilisi buldu. İşte bu yüzden az kaybediyorlar. Bu yüzden az gol yiyorlar. Ve sol beke de geldiğimizde devşirme sol bek oldu Ferdi. İki senedir müthiş oynuyor. Bu sene de aynı şekilde sol bekte onu görüyoruz. Sürekli bindiriyor. Yani şöyle söyleyeyim size, şuradan oyuna şurada başlıyor ama kendisini sürekli şuralarda, şuralarda, hatta ve hatta şurada forvetin arka yanına kadar her iki durumda da Ferdi'yi izliyoruz. Asıl pozisyonu şurası, yani sol bek olsa dahi e, sürekli bu, e, yani sol açığın önüne kadar bindirme yapıyor. Onu her maç görüyoruz. O yüzden de Fenerbahçe'nin oyun planında inanılmaz önem taşıyor Ferdi Kadıoğlu.
Orta ikiliye geldiğimizde e, birisi sürpriz, birisinin performansı, diğerinin performansı hiç sürpriz değil. Hiç değişmiyor orası. İsmail e, Bursaspor'dan yanlış hatırlamıyorsam gelen oyuncu ve e, Fred hiç değişmiyorlar. Her ikisi de çok iyi oynuyor. Ee, özellikle Fred'in katkısı orada üst düzey oldu. Hatta Fred'in katkısı için şunu söyleyeyim. Ee, Melo bizdeki Fernando bir gene Brezilyalı ve e, son olarak da Lucas Torreira'nın oyun tarzına çok benziyor. Fred'in çok hırslı, kesici ve e, çok da ofansif bir görüntüsü var. Takıma gerçekten ileri geri katkı veriyor. Bakın bütün maç içerisinde bu ana pozisyonu şurası olmasına rağmen sürekli şurada, sürekli şurada, sürekli şurada da kendisini görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Bütün bu sahayı şöyle gör, şuradan başlayarak düşünün. Bütün bu sahayı e, oynuyor. İnanılmaz derecede koşuyor, mücadele ediyor e, Fred. O yüzden dediğim gibi orta sahada özellikle Fenerbahçe oyunu çok tutuyor. Rakiplerine büyük üstünlük kuruyor. Bunu söylemek lazım. Hücum hattına geldiğimizde de aslında hücum hattı bu değişmiyor. Şu dörtlü sayacağım şimdi. Fakat bu dörtlüye inanılmaz derecede hem buradan Ferdi'den hem buradan e, özellikle Fred'den e, çok ciddi katkı geliyor. Onu söylemek lazım. Öncelikle ama şuraya dönecek olursak da bu sezonun flash ismi burada sağ önde oynayan İrfan Can. Müthiş bir sezon başlangıcı yaptı. Genelde oyunun içinde kaybolurdu, eziliyordu, zor oyundan çıkıyordu falan. Bu sene çok iyi başladı. Sürekli bakın sağ ön olmasına rağmen şuralara geliyor. Top almak için izleyin, bunları hep göreceksiniz. Sürekli buralarda daha çok. Burada top aldıktan sonra da ya içeriye Dzeko'ya asist yapıyor ya buradan kendi gidip gol vuruşunu yapıyor. Ama şurayı şöyle mükemmel kullandı sezon başından beri. Bu yüzden de çok ciddi katkı yaptı. Sol tarafta e, Tadic'i izliyoruz. Tadic onlar için beklendiği kadar olmasa da gene tabii çok klas. Yaşından dolayı da biraz zayıf kaldı E, Tadic. Ama Fenerbahçe'yi durdurmak isteyenlerin e, bence odak noktası olabilir. Tadic ve e, İrfan Can hattı. Orayı çok iyi kullanıyorlar. Sürekli sağdan soldan. Ve özellikle de Ferdi'nin Tadic'e inanılmaz derecede katkısı var. Aynı dili de konuşuyorlar onlar. Hollanda'da yıllarca ikisi de yaşadı. Hatta Ferdi Hollanda doğumlu galiba. Ee, oradan da belli ki anlaşıyorlar. Şu hat, şurası yani Fenerbahçe'nin en tehlikeli hattı. Onu söyleyeyim. Ferdi'den Tadic'e, e, Tadic'ten Ferdi'ye bunu bin kere falan yaptılar her maç. E, ortada forvetin hemen arkasında şurada ve, ve bütün şu forvet hattını da oynayan, şuranın hepsini de oynayan kim var? E, Szymański. E, Galatasaray'la görüştüğü, işte Florya'ya kadar geldiği, gezdiği falan söyleniyor. Artık doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. E, Szymański'nin de Galatasaray, e, Fenerbahçe'ye katkısı zaten skor olarak da görüyoruz. Çok yüksek. Oyun falan kurmuyor. Onu söyleyeyim. Tamamen şuralarda önüne düşen her topu kaleye atıyor. Bakın oyun kuran bir Hagi, bir Alex, e, bir Sneijder e, tarzı bir on numara değil. Tamamen daha çok Talisca gibi önüne düşeni yapıştırıyor ve Sonuç alıyor. Fenerbahçe'nin ana planı bu. Ve en önde de e, sezon başından beri de kaptanları Edin Dzeko ile oynuyorlar. E, Dzeko da yaşından beklenmeyecek kadar iyi başladı. Tabii büyük klas tabii ama her maç çok gol kaçırıyor, izliyoruz. Kaçırsa da atıyor. Fenerbahçe'nin en büyük iki eksiğiydi. Ee, bir kaleci çok yani neredeyse hiç kurtarış diye bir şey yok. Maç kurtarma diye bir şey yok kalecilerinde. Son altı yedi yıldır. Bir de forvetleri istediği gibi, belki biraz Valencia iyiydi. Onun dışında bir forvet bulamamışlardı. Bu sene kesin sonuca gitmek için e, tecrübeli, en az hata yapacak e, on biri kurmaya çalıştılar. Fenerbahçe'nin ana planı işte burada anlatmaya çalıştığım gibi Livaković'ten başlıyor. Djiku Becao tamamen çok sert stoper ikisi, ikilisi e, sert savunma yapıyor. Ferdi klasik sol bek olmanın çok ötesinde bazen Oosterwolde de e, Ferdi yokken oynuyor ya da Ferdi Osayi'nin yerine oynadığı zaman buraya Oosterwolde geliyor. Ama tabii ki yüzde doksan olarak Ferdi oynuyor. Bütün bu sol kanadı kullanıyor. Yani bütün burası onda. E, Tadic'in de bazen önüne geçiyor. E, orta sahada da İsmail ve Fred'le çok güçlü bir orta saha kurdular. Özellikle Fred'in hem ofansif hem defansif oyun yeteneği çok yüksek. Boşuna bir adam Manchester United'ları, Brezilya milli takımlarını görmüyor yani. Bu boşuna değil. Önlerinde en önde e, orta saha olarak Szymański. Dediğim gibi oyun kurma özelliği falan yok. Geleni yapıştırıyor. Bütün yaptığı bu. E, solda Tadic, sağda İrfan'la da skor buluyorlar. Gol ya da asist. Ve en önde de Dzeko çok kaçırsa da atıyor. E, şu ana kadar sekizde sekizleri bu şekilde geldi. Bana kalırsa onları durdurmak için e, ana plan şu hattı, e, Ferdi Tadic hattını çok iyi kapatmak lazım. Bunu e, işte Sacha Boey <clears throat> ve Boey'in de önünde oynayacak. Artık kim olur bilmiyorum. Maç maç değişiyor. E, oyuncu grubuyla kapatabiliriz ama e, tabii ki klasik Anadolu takımlarının çok zor bu yetenekleri durdurabilmesi. Zaten o yüzden de sekizde sekiz yaptılar. E, Fenerbahçeliler. Bunu söyleyebiliriz. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra da bu tür videoları istiyorsak, daha böyle taktik, daha analiz videoları istiyorsak e, yorumlara lütfen yazalım. Ve e, kanaldaki diğer videoları da mutlaka izleyelim. Like atalım ve e, yorum atalım. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Desteğinizi tekrar tekrar e, özellikle belirterek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.